Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Yine solodayız. Ee, bugün inşallah güzel bir win alacağız yine. Bir el önceki oynadığımda elde bir el kaybedip bir el kazanmıştım. İnşallah burada da iki elde ikide iki yaparım. Abi ben direkt acaba Rushing Go mu oynasam, böyle altın elmayı alayım, bloklarımı alayım, direkt sağ base'e go go go. Hmm, mavi takım direkt çıktı galiba oyundan. Evet. Gerçi yeşil takım da çıktı da. <laughs> Turuncu nasıl kırıldı? Oyun başlar başlamaz. Ee, oğlum oyunda hile mi var? Adamlar oyundan çıkıp çıkıp duruyor. Oha. Bunlar nasıl eğleniyor? Gri de öldü. Kanka ne yaptın sen ya? Adam direkt ortaya gitmiş. Kendisi bilir de kırdım yatağını. Dur ben bunu ortadan ee, gelişmesini engellemem lazım. Aksi takdirde o zır mır her boku alacak şu an. Ve abi hmm, istediği base'e de gidebilir şu an. Her yer boş. Nerede bu? Hemen bulmalıyım onu. Evet, düşündüğüm gibi. Mor ortada. Hmm. Ben moru değil be, yeşili arıyorum. Tamam, yeşil takım da elendi. Tamam abi, şimdi morun peşinden gitmezsem o set çıkacak. Bir şansımı deneyeyim abi. Al. Tamam abi, düşmedim. Ee, go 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 go. Beni kim düşürmeye çalıştı? Hangi armut? Zümrütleri bana ver. Baba kaçar. Şu arkamdan kovalıyor galiba şu an kendisi. Abi sırf sadece zümrütleri almak için geldim. Başka hiçbir derdim yok senden. Aa harbi kovuluyor lan. Tamam, attı kendini. Dedi ki dayanamam böyle şeye. Başlarım senin gibi oyuncunun dedi. Adam oyundan çıktı ya. <laughs> Yok böyle bir şey. Adam vallahi dedi ki başlarım böyle işe. Çıktı gitti ya. <laughs> Kanka bu kadar mı üzüldün, anlamadım ki.
Bak bak şöyle yapacağım. Yatak açık. Ah. Kırdı. Tamam kanka, problem yok. Kır. Ee, sıç istersen. Ee, grili nerede tam olarak bilmiyorum ama. Abi şimdi o bana mı doğru gelecek? Gri ortadan mı yol yaptı bana? Evet, direkt onun base'i boştur o zaman. Ee, beni ortadan bombalarsa sıkıntı büyük benim için. Ee, direkt koşmalıyım. Zaten bok gibi yol abi. Ayıp be kanka. Ben şimdi gri'yi nasıl bulacağım, o var. Şimdi döneceğim dolaşacağım bulacağım ya o. Uzun sürecek baya. Gri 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 gri. Turkuaz'ı buldum. Mavi ile turkuaz zaten yan yanaydı. Gri. Gri kardeş. Gri. Gri. Neredesin? Gri. Aa içtim şimdi. Ya da yolda bana bomba atarsa da. Aha. Gitti, tamam. Tamam, ben de bunu kırdım. Güçlü zırh iki yaptım. Hadi abi düştü düş. Ben nasıl noobum? Tamam. Yes. İlk birde birimi yaptım ve birinci sıraya girdim. üç öldürme iki kırma. Oyunda hareket çıktı abi. Ne oldu orada bilmiyorum. Şimdi ikinci parta geçtik hemen erkenden. Şimdik. Acaba hangi rakiplerimiz şey olacak? Hangi rengmiş? Rengiz konuşamıyorum lan. Yeşil. Oğlum hep yeşil denk gelip duruyor bana ya. Az önce hani önceki oynadığım birinci bölümde de iki defa üst üste yeşil denk geldi. Şimdi de. Gerçi ilkinde sarı oldum ama. Yanımdaki eleman kimmiş? Ee, yeşilin yanında sarı vardı. Kırmızı mı? Yok lan sarı. H S N B R G. Adam normal bir kaplı iş yapıyor. Başlayacak anladığım kadarıyla. Tamam abi, ben de o zaman normal e, savunma modu oynayışımı yapacağım diyecektim de az önceki eli kazandım abi.
Gelmiyor. O hayır ya. Onun öyle gitmesine izin vermemeliyim. Diyeceğim de. Kaplamazsam adam gibi de o da gidip kırar. Zaten yarı yolda düşmüş o. Anladığım kadarıyla. Oraya bir yere tutunmadıysa bloklarla. Üçer üçer gidiyor bloklar ya. Yetişemeyebilirim. Yetiştim lan. Ee, pingim ananın, hayır hayır hayır, burada burada ne işin var senin? Ortaya gitmedin mi sen? Adam beni bekliyormuş. Dur, bana gidemez şu an. Zaten gitse de kıracağını pek zannetmiyorum. Şöyle yapalım. Tamam, ben de kılıç çektim. Abi şimdi aa, adam gidiyor zaten. Rushlayalım diyecektim. Şöyle zaman kazanmak için güzelce kapladım da. Oo dostum, sende fena makro ya da ping var. Ama daha gelmeden önce vuruyorsun bana. Ayıp ediyorsun yani, haberin olsun. <laughs> Makro olması için gerçi başka bir şey lazım değil mi? Şöyle direkt gideyim abi. Şu sarılıyı elemem lazım hemen bir an önce. O kılıçımı alacak büyük ihtimal yine. Hop. Güzel geçti. Abi yok, adam yine. Benim canım o kadar kalmayacak yere indiğimde. Ya yine kılıç almış ya. Kanka yapma bunu bana ya. Attım. Kırdım da. Sarılı. Baba kaçar, baba kaçar, baba kaçar. Aa, canım çok az. Hayır. Ya elli şeyim gitti ya. Dedim ki hani aa birisi bana yol yapıyor zannettim. Meğersem o maviymiş. Birisi mavi düdüklemeye gidiyor. Abi dur şimdi o bana bomba alacak gelecek. Ben ama ayıp be maviyim. Mavili, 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 mavili. Nasıl vuruyorum? Puşta bak ya. Adamı ben uzanamıyorum. Adam nasıl uzanıyor? Aa, arkadaş mı oldunuz lan? Ayıp lan. Hayır, nasıl alamadım onu? Bir canı kaldı. Neyse abi, ben aldım zaten. Yapacağım bir şey yoktu. Evet dostlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.